Son dakika Fenerbahçe haberi, Ferdi Kadıoğlu'na inanılmaz talip. Arda Güler'i bile gölgede bırakacak. Son dakika Fenerbahçe haberi, Trendyol Süper Lig'deki dokuz yıllık şampiyonluk hasretini sona erdirmek isteyen Fenerbahçe, son olarak Alanyaspor ile berabere kalarak liderliği Galatasaray'a kaptırdı. Oynadığı futbolla devlerin dikkatini çeken Ferdi Kadıoğlu için öyle bir takım devreye girdi ki duyanlar Arda Güler'i bile gölgede bırakacak dedi. İşte son dakika Fenerbahçe transfer haberinin tüm detayları. Son dakika Fenerbahçe haberi, Trendyol Süper Lig'deki dokuz yıllık şampiyonluk hasretini sona erdirmek isteyen Fenerbahçe, son olarak Alanyaspor ile berabere kalarak liderliği Galatasaray'a kaptırdı. Oynadığı futbolla devlerin dikkatini çeken Ferdi Kadıoğlu için öyle bir takım devreye girdi ki duyanlar Arda Güler'i bile gölgede bıraktıracak dedi. İşte son dakika Fenerbahçe transfer haberinin tüm detayları. Trendyol Süper Lig'de yeni sezona İsmail Kartal ile başlayan Fenerbahçe, yaptığı transferlerle taraftarını gönlünü mest etti. Yaz transfer döneminde başta Edin Dzeko, Dusan Tadic ve Sebastian Szymanski gibi dünyaca ünlü yıldızları renklerine bağlayan Sarı Lacivertliler dokuz yıllık şampiyonluk hasretini sona erdirmek istiyor. Devre arasında da sıkı bir çalışma gösteren Kanarya, Leonardo Bonucci, Çağlar Söyüncü ve Rade Krunic ile kadrosunu daha da güçlendirdi. Son olarak evinde Fatih Tekke önderliğindeki Alanyaspor'u konuk eden Fenerbahçe, sahadan iki ikilik beraberlikle ayrılarak liderlik yarışında büyük bir yara aldı. Toplamda altmış dört puana ulaşan İsmail Kartal ve öğrencileri, altmış altı puandaki Galatasaray'ın iki puan gerisinde ikinci sırada yer alıyor. UEFA Konferans Ligi H grubunda mücadele veren temsilcimiz, grubunu lider tamamlayarak doğrudan son on altı turuna kaldı. Oynanacak olan playoff turun ardından bir üst tura yükselen takımlardan biri Fenerbahçe'nin son on altı turundaki rakibi olacak. Yaz transfer döneminde yirmi artı on milyon euro bonservis bedeliyle Real Madrid'in yolunu tutan Arda Güler, Fenerbahçe'nin en pahalı satışlarından birisi olmuştu. Sarı lacivertli takımın bir diğer önemli ismi Ferdi Kadıoğlu, oynadığı futbolla birçok Avrupa devinin dikkatini çekmişti. İddialara göre Pep Guardiola'nın teknik direktörlük görevini yaptığı İngiltere Premier Lig ekibi Manchester City, Ferdi Kadıoğlu'nu resmen izlemeye aldı ve geniş transfer listelerine ekledi. Öte yandan Ali Koç yönetiminin Ferdi Kadıoğlu için kapıyı otuz milyon eurodan kapıyı açabileceği belirtiliyor. Ayrıca Ferdi'nin babası Fenerbahçe'nin şampiyon olması durumunda oğlunun Avrupa'ya transfer olabileceğini söylemişti. Fenerbahçe formasını bu sezon otuz iki maçta giyen yirmi dört yaşındaki Ferdi Kadıoğlu, iki gol attı, üç asist yaptı. Ferdi'nin Transfermarkt verilerine göre piyasa değeri yirmi milyon euro olarak gösteriliyor.